Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Toca Boca, Toca Boca, Toca Boca da, da gerçek hayat gibi şeyler öğreteceğim işte. Bu kimler? Şimdi tok burada videoyu durduracağım. Toca Boca'da oyunumuza başlayacağız. Burada video dursun. Abra kadar abra videoyu burada durduruyorum. Kayıt açıldı arkadaşlar. Şimdi ben hemen isim koyup e, insanları çıkartıp bir güzel başlayacağım. Şimdi dekor etmeyeceğim. Dekora etmeyeceğim. İnsanlar çok önemli. İnsan, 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 insan. Toca boca, toca boca, coco boca, coco boca. Toca boca, toca boca, toca, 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 toca. Muza'da Bursa'ya çıkarsak, kıyafet giysek, o bak. Kız. Bu da bu değilse Muza'dan şunu çıkar. Muz karısı. Giy şunu, giy şunu, giy. Giy. Oo, iyi, güzel kadınlar yok mu be? Oyun oynayacağız. Şimdi, şimdi çocuk versiyonu. Yani bunlar kardeş olacak. Kız kadın iki tane bir kız bir oğlan olmasın, hep kız olsun. İki tane çocuklar olsun, bunlar da kız olsun. Birinci kızımız, ikinci kızımız hangisi olsun? Şunu gözünü çıkarsak. Şuna kıza benziyor. İkinci kızımız da bu olsun. Tamam. Şimdi başlayalım. Kızım, kızım. Hadi sus, videodayım. Kızım, kızım. Efendim baba. Kardeşini de çağır, hadi gelin.
Yağmur, Yağmur. Efendim Güneş. Gel hadi. Baba, babamız çağırıyor. Ne oldu? Bugün okula başlayacaksınız. Heyecanlı mısınız? Evet heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız. Siz oturun, biz anne, annenizle kayıtlar yapacağız. Tamam. Biz oturalım. Ben burada oturacağım. Ben siz gelene kadar biraz uyuyacağım. Uyu kardeşim. Uyu. Ben de televizyona bakayım bari. Tamam. Of ya, kardeşim de uyudu. Neden uyuduysa ya bu. Kardeşime hediye verecektim, çiçek. Yağmur, yara oldu yine ya, sana hediye aldım. Bak bir güzel çiçek. O çok güzelmiş. Canım. Tihihi. Ben çok acıktım. Annemizi bekleyeceğiz maalesef. O zamana kadar birazcık müzik dinleyelim. Tamam olur. Ben sana yemek hazırlayayım mı, annemi alayım. Olur. Acaba telefon alsam. Aa, telefon da var mı ki? Telefon nereye koymuştu? Galiba telefonları babam aldı. Oynamayalım diye. Yazılış bozulur diye. Ne yapacağız neyse. Annemizi bekleyelim. Tamam, benim tuvaletim geldi. Ben tuvalete kaçar. Tamam yavrum. Hmm. İnşallah adam görmüş, çok acıktım. Ekmek yiyeyim. Hmm, mis gibi öyle. Annem yeni kayıtları yaptırmaya gitti. Hmm. Kapatayım. Sonra bastı. Abla sen hadi kardeşim burada dur da ben şeye basayım. Ne yağmur şey yağmur ben banyo yapacağım. Tamam abla.
Dur. Üstümü çıkartmayı unuttum. Yağmur. Üstümü çıkartayım. Bu ne be? Üstümü çıkartamıyorum ki ya. Neyse çıkarttım. Oh oh mis gibi mis gibi. Oh! Ne yaptım ben? Hayır, diş fırçası. Dur, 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 diş fırçası. Ya anne bana vallahi da billahi da kızacak. Bu sefer hapı yuttuk. Hapı yuttuk, oraya adam çok zor koydu. Hapı yuttuk, hapı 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 hapı. Hmm, ya inşallah kızmaz. Şunu şuraya bari böyle koyayım. Hop. Düzgün koyabiliyor muyum ki? Kardeşim de görmesin, anneme göstereyim. Vallahi inşallah da görmez. Abla. Abla. Efendim efendim. Efendim. Gelebilir miyim? Yok. Ben hiç müsait değilim. Neden abla? İşte öyle. Banyo yapıyorum. Ha, tamam abla. Oh mis gibi. Evet banyo mis gibi abla. İh. Ortalığı vallahi darma duman ettim. Of ya, of ya. Neyse. İnşallah bir şey olmaz. Biz geldik, biz geldik, merhaba. Acıktınız mı? Çok acıktık. Evet. Öyle vakit geçirdik. Banyo falan yaptık evet. Biz acıkmadık. Biz orada gelirken gelirken ama size getirmeyi unuttuk. Neyse o zaman biz yiyelim. Bir saate kardeşim acıkmıştı. Ben telefonla bağlayacaktım. Telefonlar yokmuş. Haberini yaptım.
Şöyle hep böyle. Kayıtlarınızı yaptırdık. Yarın okula başlıyorsunuz. Kayıtlarınızı yaptırdık. Yarın okula başlıyorsunuz. Değil mi? Evet, yarın okula başlıyorsunuz. Ee, okulunuz Uladı Yunus Emre İlkokulu. Birinci sınıfta başlayacaksınız. Anaokulda vermeyeceğim size. Tamam mı? Tamam. Hadi o zaman yatın uyuyun. Yarın okula gidersiniz. Tamam mı? Tamam anne. Tamam baba. Biz de yatalım bari. Evet, yatalım. Durun durun. Ne oluyor? Çekilin. Ne yapıyorsunuz? Siz kardeşinizle aynı yerde yatabilir misiniz? Şu an yataklarda bayağı sıkma. Kardeşler şaka yaptık şaka. Bir yatağınız yok mu? Bizim yatağımız sadece tek var. Nasıl uyuyacağız? Uyuyacaksınız. Ben yastığa yatarım bak, uyuyacağım şimdi. Yastığa yap. Böyle uyurum. Yastığa yatayım koltuğa yani. Hadi yatağa yatayım o zaman, evet. Herkes uyusun.